Turkmmo Ana Haber Bülteni'nden herkese merhabalar arkadaşlar. Yepyeni ve taptaze haberlerle yeniden karşınızdayız. Bugün hiçbir şey takmadın mı diyebilirsiniz içinizden. Bugün normal geldim karşınıza. Bakalım böyle nasıl olacak, beğenecek misiniz? İlk haberimize başlayalım arkadaşlar. Microsoft'un taşınabilir şarj cihazı çıktı. Bu nasıl bir şey derseniz portal üzerinden haberi zaten paylaştık. Oradan takip edebilirsiniz ama biliyorsunuz en son <laughs> Microsoft diyelim, Microsoft değil, yanlış bir telaffuz ettik. Microsoft biliyorsunuz Nokia'yı satın almıştı. Nokia'yı satın aldıktan sonra işte Lumia üzerinde birkaç değişiklikler, yenilikler vesaireler yaptı. Şimdi taşınabilir şarj cihazıyla karşımıza çıktı. Bu şarj cihazı arkadaşlar küçük, minik, 3 tane renk seçeneği olan olağanüstü değişik bir cihaz. Portal üzerinden fotoğraflarına bakabilirsiniz. Ama bu henüz Türkiye'de yayınlanmadı. 49 dolar fiyatıyla Birleşik Devletler'de çıktı. Umarız yakın zamanda da ülkemize gelir. Ayrıca Moonlight Blade Minecraft'ı taklit ediyor arkadaşlar. Nasıl taklit ediyor Minecraft'ı derseniz, Moonlight Blade bir mobil oyun hazırlıyor. Ama bu mobil oyun bizim hayal ettiğimiz MMORPG Moonlight Blade gibi değil. Çünkü karşımıza Minecraft gibi piksel piksel Anadolu şeklinde çıkacak. Bakalım nasıl olacak, bekliyoruz. Moonlight Blade açık beta sürecine girdiği zaman mobil oyunda bizlerle olacak. Heyecanla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, Amazon neden fiyatlarını düşürdü diye düşünüp durup böyle kafayı yiyor olabilirsiniz. Hemen söyleyelim, Amazon'un fiyatlarının düşmesinin sebebi bir hack olayı. Aslında iki tane söylenti var. Bir tanesi Amazon'un kullandığı bir program. İkincisi ise hacklenmiş olmaları. Bir anda fiyatlar 4 kuruşa kadar indi ve birkaç firmada iflasını duyurdu arkadaşlar bizlere. Geçmiş olsun diyoruz Amazon kullanıcılarına. Bazılarına gerçi pek geçmiş olmadı. Bir anda böyle sömürmüşler Amazon'u ama pek ben tasvip etmiyorum bunu. Böyle bir şey olursa aman diyeyim, siz almayın. Ayrıca arkadaşlar MMORPG Siege Lord açık beta sürecine giriyor. Daha doğrusu strateji oyunu olarak karşımıza çıkan bir oyun. Ama MMORPG olacağını söyleyenler de var. 20 Aralık tarihinde arkadaşlar bizlerle olacak. Umarız beğeneceğiniz bir oyun olur. Mine Games'in yayıncılığında bizlerle olan Dragon Nest Türkiye'yi biliyorsunuz hepiniz arkadaşlar. Ama bu haber onunla ilgili değil. Çünkü Dragon Nest MOBA modu geliyor deyince herkes Dragon Nest Türkiye sandı. Ama maalesef değil, Çince versiyonunda MOBA modu geliyor.
MOBA modunda neler olacak derseniz NPC yaratıklar var. Onları keseceksiniz vesaire vesaire. Şimdilik henüz bizimle alakalı bir haber değil ama yakın zamanda Avrupa versiyonunda, Türkiye versiyonunda da çıkacağı söyleniyor. Ne zaman çıkar onu bilmiyoruz ama çok güzel olacağı kesin. Ayrıca arkadaşlar yepyeni bir korku oyunu Dead Effect Steam'de oldukça ilginç, böyle kanlı manlı değişik yaratıklar vesaireler var. PC ve Mac'te arkadaşlar yayınlandı. 15 lira fiyatı ile de Steam'de satışa sunuldu. Daha önce sizlere Kingdom Online'da Sansar Salvo'nun gözüktüğünü söylemiştik. Sansar Salvo Kingdom Online'da ne yapıyor, ne işi var vesaire gibi konuşmuştuk. Sonunda Sansar Salvo'nun oralarda ne iş çevirdiği belli oldu. Kingdom Online'a bir şarkı yapmış arkadaşlar. Kingdom Online'ın hikayesi, işte üye olmanızı öneren bazı cümleler vesaireler, birçok şey var. Portal üzerinden yeni şarkıyı dinleyebilirsiniz. Ayrıca Hearthstone arkadaşlar biliyorsunuz uzun süredir bekliyorduk. iOS'ta yayınlanmıştı ama Google Play'de bir türlü yayınlanmamıştı. Sonunda haber geldi ve artık Google Play'de de indirebileceğiniz üzere yerini aldı. Maalesef üzücü bir haberle bu haftaki haber bültenimizi sonlandıracağız arkadaşlar. 5 yaşında kanserden ölen minik bir çocuğun hikayesiyle karşı karşıyayız. Yaklaşık 4 sene boyunca kanserle savaşıp maalesef kansere yenik düşen 5 yaşındaki Joel Green babası tarafından yapılan bir oyunla yad ediliyor arkadaşlar. Babası onu anılarda, hatıralarda tutabilmek için onun için bir oyun yapıyor. Babası ise bir yapımcı, oyun yapımcısı. Dead Dragon Cancer adlı oyunsa Joel Green'in bütün yaşamını,